Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üzüm suyu konserve tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için bir kilo sekiz yüz gram siyah üzüm kullanıyorum. Üzümleri yıkayıp sap kısımlarını ayıklayıp tencereye alalım. iki su bardağı toz şeker ekleyelim. Eğer üzümler tatlıysa şeker oranını biraz daha azaltabilirsiniz. Şekerle birlikte üzümleri ovup sıkıp iyice suyunu çıkaralım. Üzerine iki litre su ekleyelim. Ocağa alalım. Karıştıralım. Kapağını kapatıp kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra kapağını açalım. Üzerinde oluşan köpükleri alalım. Orta ateşte bir saat kaynatalım. Üzümler iyice yumuşasın, rengini tamamen bıraksın. Ocağı kapatalım. Kapağını da kapatıp otuz dakika dinlendirelim. Üzümleri süzelim. Sıcak olduğu için patates eziciyle süzdüm. İyice kabukları ve çekirdekleri kalana kadar süzelim. İçerisine çekirdek kaçmış olabilir. Tekrar ince bir süzgeçle süzelim. Üzüm suyunu tekrar ocağa alalım. Rengini görüyorsunuz, muhteşem oldu. Tamamen bütün rengini bıraktı. beş dakika kaynatalım ve kavanozlara dolduralım.
Üzüm suyunu güneş görmeyen serin bir yerde uzun süre saklayabilirsiniz. Kapağını sıkıca kapatıp ters çevirelim. Mutlaka kullandığınız kapaklar yeni kapak olsun ve kullandığınız kavanoz ve kapakları mutlaka öncesinde temizleyin. Bir gece bu şekilde bekletelim. Ertesi günü kapakların vakumlanıp vakumlanmadığını kontrol edelim. Bu şekilde kapaklar içine çökmüşse kapaklarımız vakumlanmış demektir. Herhangi bir akma sızıntı da yoksa uzun süre saklayabilirsiniz. Serin bir yer yoksa buzdolabında saklamanızı tavsiye ederim. Üzüm suyunu isterseniz meyve suyu olarak, isterseniz de tatlı yapımında kullanabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.